Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber TaoTronics SoundSurge seksen beş kulaküstü kulaklığın mikrofon testinin ikinci bölümünü gerçekleştiriyoruz. Şu an arkadaşlar A U X kablosuyla beraber mikrofonunu duyuyorsunuz kulaklığın. Yani A U X kablosuyla tabii daha iyi bir mikrofonu vardır diye düşünüyorum. Zaten ben de canlı dersleri genellikle A U X kablosuyla giriyorum ama Bluetooth'la da bir sorun olmadı zaten. Bluetooth'la çektiğim videoyu göndermiştim, onu ona da bakabilirsiniz. Gayet güzel bir mikrofonu varmış kulaklığın. Ben de izledim o videoyu. Yani fiyatına göre bence kesinlikle alınabilir bir mikrofonu var. Fiyatı zaten üç yüz yetmiş üç yüz seksen civarı gez-, geziniyor işte. Hani kısacası mikrofonu fiyatına göre gayet iyi. Şu an aktif gürültü engelleme kapalı. Şimdi açacağım aktif gürültü engellemeyi. Bakalım ses değişecek mi? Şu an aktif gürültü engelleme açık arkadaşlar. Sesim yine kendime biraz böyle boğuk geliyor. Az önce mesela daha net duyuyordum. Yani bir de pasif gürültü engellemesi de eklenince gerçekten güzel bir engelleme oluyor arkadaşlar. Gürültüyü duymamanız için. Bir de üstüne müzik açınca zaten hiçbir şey duymazsınız diye düşünüyorum. Zaten genelde de öyle oluyor. Yani arkadaşlar bence gayet güzel dediğim gibi mikrofon. A U X kablosuyla da kullanılabilir bir mikrofonu var. Yani kesinlikle mikrofon alınabilir mikrofon için, yani konuşmak için ya da toplantıya, derse girmek için. Zaten bir ekstra özelliğiyle kulaklığın zaten şimdi yaptık. Kablolu kullanımda da aktif gürültü engelleme açılabiliyor. Kablolu kullanımda dediğimiz gibi pil ömrü harcamıyor. Sadece gürültü engellemeyi açtığım zaman pil ömrü harcıyor. Bu da bence gayet güzel olmuş. Kulaklığın özellikleri için daha tasarruflu bir şekilde pili tüketebilmek için. Dediğim gibi ses zaten iyi geliyordur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu arada kardeşim Şehrazat'la benim kanalım ayrıldı. Kardeşimin kanalına da abone olabilirsiniz. Şehrazat Baş yazarsanız kanalına abone olabilirsiniz. Benim kanalımın adı da artık Meriç Yılmaz Baş. Bu şekilde YouTube'a yazıp da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.